Bu bayrak niye var peki? Şimdi şehidimiz var. Şehidimiz var. Bir dört evet. seneye bastı. Ee, Yolum pek uzakta ah, ya. Gidecek de mezarını bir de koklatan. Devleti için hiçbir şey feda etmemiş olan insanlar devleti için oğlunu, kızını, kardeşini, annesini, babasını feda etmiş insanları anlayamazlar. Oraya ziyaret mi etmek istiyorsun? Niçin? Orada çiğidim var orada kuzum. Mezarını kokulayıp gelir. Demedim kaç senedir gidemedim. Acaba gidebilir miyiz? Bu an olmazsa bir şiiliğiniz de gelir de gider miyiz? Mezarlığa gitmeyi çok mu istiyorsun diyor. Çok istiyorum. Kutsuz. Hamza. Ben yavrumuzun adı evlenmediydi daha gidip bir mezarı kokulayıp kuzumu anasını babasını görüp gelmek çok istiyorum. Hadi götür ev hadi götürürüz seni. Ben meycik uzak pek yakın değil. Olsun senin canın sağ olsun dünyanın büyücü olsa yine götürürüm. İnşallah al kuzular. Hadi bini. <laughs> Anlamalarını da beklemiyoruz. Şöyle yazmışlar. En büyük Türk devleti cennette kuruldu. Oh işte bu. Allah'ına hüba ettim kuzum. Bayrağı karşısına bir dalın inşallah kuzum. Yatanı örne, canını veren kuzum. Vatan sağ olsun, canlarımız sağ olsun, kuzularım sağ olsun. Geber. Canım bebeğim, buradan olurum Allah'a. Canım bebeğim. Oh, ya kuzularım. Bu dört benim. Oh, ya Allah razı olsun kuzum. Hamza, ciğerim Hamza, hani bize gelecektin kuzum? Gelene çeker faterla ayat. Çok etkilendim. Biz en büyük Türk devletini cennette kurduk. Çok şehit verdik.